Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün size farklı bir oyuncak tanıtacaktık ama Çınar bugün bu mangal setiyle oynamak istedi. Bu yüzden biz tekrardan mangal setini ikinciye çekmiş olacağız ama Çınar'a da artık diğer oyuncağı oynatamadık. Bununla oynamak istediği için bugün de bunu çekiyoruz size. Çınar bugün bize güzel hamburgerler hazırladı. Biz aslında cumartesi günü dışarıda normalde video çekiyorduk ama bu hafta hava birazcık yağışlı olduğu için dışarıya çıkamadık. Bu yüzden cumartesi günü video çekmedik. Tabii çarşamba genelde oyuncak oyun videoları çektiğimiz için bu çarşambayı da iple çektik. Babacığım ne yapıyorsun oğlum?
Ben düşüyorum bunu.
Kes bakalım bir. Ne hazırlıyorsun sen bize? Hamburger mi hazırlıyorsun? Hı? Köfte mi pişireceğiz? Hadi at bakalım mangalına.
Dedim.
Aa, Çınar mangalda bir tane uçak var. Hemen bu uçağı alalım buradan. Gel bakalım. Köftemiz nerede babam?
Çok.
Yaktın mı mangalı?
Hı hı.
Aa, gel bakalım bu köfteleri pişirelim mi? Hadi bir çevir bakalım bunları. Nasıl çevireceksin? Bununla mı çevireceksin babacığım? Çınar.
Bak.
Aa, bir çevir bakalım bir.
Bak babacığım.
Babacığım ne getirdin? Kepçenle mi oynayacağız? Bak gel. Aa, Çınar'cığım burada tavuk da varmış.
Bak bak.
Başka? Bu? Bu? Bunlar neymiş?
Bak.
Mısırda patlatalım mı? Mısırda patlatalım mı babam?
Bak babacığım bize buldum.
Evet, bir şey buldum. Pompon o.
Bonbomu dediğinden dedime vereceğim bunu.
Evet, bakalım nereden çıktı acaba o? Bir şey söyleyeceğim. Şu eti, köfteyi bir çevirir misin? Nasıl çevireceksin? Bir de bunlardan sık bakalım. Bunlar neymiş Çınar? Bunlar neymiş babacığım? Onlardan da böyle dökebiliriz bak üzerine. Bu ne? Galiba bu mayonez. Diğeri elindeki ne? Ketçap.
Buldum.
Ketçap. Sık bakalım bir. Vay be, ne kadar çok sıktın ya. Oo. Kim yiyecek onları ya? Sen kime hazırlıyorsun bu hamburgeri?
Anneme.
Annene. Bak burada bir tane hazır var. İstersen bunu da böyle pişirelim, olur mu?
Ben bunu dedim. Bunu.
Keseceksin. Nerede bıçağın? Arkanda galiba.
Ben bunu dedim, bunu. Ben bunu dedim.
Kes bakalım babacığım.
Hı hı.
Evet. Kes bakalım.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Dinledim.
Denedin mi?
Ay babacığım şu. Şu babacığım bu.
Zor mu babacığım? Şimdi kes. Oo, kesti.
Dedim.
Vay be, hepsini kesti. O eti de buraya koy istersen mangalımıza. Dışarıda gidip mangal yakamıyoruz. Biz de evimizde yakıyoruz değil mi babacığım?
Hı.
Pikniğe gidemiyoruz. Hem hava soğuk hem virüs var. Değil mi oğlum?
Hı hı.
O yüzden biz de evimizde mangal yapıyoruz. Biz bu mangal setini bir oyuncakçıdan aldık. Tabii internette de var ama ben birkaç gündür şeyde de görüyorum. Şok'ta da görüyorum. Tabii farklı, belki markası farklıdır ama aynı tarz yine. Şok'ta da aynı şekilde bu ürün var. Tabii şu ufak tefek yan ürünleri, yani bunlar tabii bunun içinden çıkan değil. Bunun içinden çıkan şu gibi. Şunlar da tabii farklı ürünlerin. Şunlar da farklı. İşte ketçap'tır, mayonezdir. Şu ufak çevirme spatulasıdır. Şunlar zaten bunun içinden çıkmıştı. Mesela şu tarz bunun içinden çıktı ama diğerleriyle ilgili bir sürü çeşitli şeyler var, plastikler.
Peki babacığım. Peki babacığım.
Yani şoktan da alınabilecek bir ürün. Güzel bir ürün aslında. Zaman zaman bugün Çınar'ın durduk yere aklına geldi. Yani mangal setimle oynamak istiyorum diye. O yüzden biz de bu şekilde bir video çekelim istedik. Babacığım, ayaklarını mı açıyorsun onun?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Tabanca. Tabanca ayeti gibi.
Evet. Aa, Çınar, içine o zaman ne koyacaksın? Şimdi belki mısır patlatalım mı içinde? Hı? İster misin? Peki havuçları içinde kızartalım olur mu?
Hı hı.
Olmaz. Patatesi koyalım ya.
Hı hı.
Ne istiyorsun peki o zaman? Köfte mi pişirelim mi?
Bunu.
O ne ya? Aa. O neymiş?
Bacıcan.
Patlıcan değil, o dolma biber. Patlıcanımız yok.
Bak bir de bu var.
Bu olmaz.
Olmaz mı ya o?
No, no.
Olmaz mı?
Olmaz, no, no.
Bu olur mu? Küçük mısır. Çınar gibi küçük mısır. Olur mu bu?
Hı hı.
Olmaz mı?
Nana bu.
Yanar.
Gider. Bu?
Peki birlikte hamburger yapalım mı o zaman?
Evet tabii.
Ekmeğini koyduk. Ekmeğini üzerine... Aa, hemen üstüne sadece ekmek yaptın ya. İçine bir şey koymayalım mı? İçine koymayalım mı babacığım bir şey? Et var, köfte var. Sonra bu ne? Marul var. Bak.
Ben etimi doğacağım etimi.
Marul koyduk. Köftesini koyduk. Bir daha marul koyduk. Bir daha köfte koyalım mı? Hadi bir daha köfte koyduk. Vay be Çınar. İki köfteli oldu babacığım bu. Oo.
Bak babacığım dur.
Çok güzel oldu. Senin yaptığına bakayım.
Monenes.
Mayonez mi sıkacaksın?
Monenes dedim.
Al bakalım hadi mayonez sık.
Hayır bunu diyeceğim.
Onun adı neydi? Ketçap. Oo Çınar.
Dede. Bunda. İki. Çocuk.
Sıcak mı?
Çocuk.
Aa.
Bitti.
Bir şey diyeceğim. Bir altını bir ayaklarını kaldır bakalım bir ya. Şu ayaklarını kaldır da. İçine ateşimizi de koyalım. Kağıttan ateşimizi. Hadi bakalım. Oo. Kağıttan ateşimizi de koyalım. Şu telimizi koyalım mı telimizi?
Hı hı.
Hadi telimizi de koyduk. Üstüne şimdi hamburgerimizi koyalım. Sen ne pişireceksin? Ha, onları tek tek mi pişireceksin?
Patates.
Patates mi pişireceksin?
Patates pişireceğim.
Sen patatesi çok mu seviyorsun?
Bir tek ememe.
Patatesi çok mu seviyorsun sen?
Ben odama gideceğim. Uçak.
Uçağı da mı pişireceksin ya? Uçak pişer mi ya?
Pişmez.
İstersen bu havucu da pişir.
Çınar, havucu kim çok seviyor Çınar?
Ben.
Sen mi? Galiba havucu tavşanlar çok seviyor babacığım.
Ben siyahım danzanı.
Sen de mi seviyorsun?
Büyüdüm.
Al bakalım şu hamburgeri de bir böl. Bu hamburgeri de böl, bunu da pişirelim babacığım. Al. Aa, mangalda yer kalmadı Çınar. Ya ne zaman yiyeceğiz biz bunları ya? Sürekli pişiyor bunlar. Ver bana, ver bana da yiyeyim ben, ver.
Dedim. Dedim bunu.
Ben hangisini yiyeyim babacığım?
Azıcık demiş.
Az mı kalmış? Oo, sabırsızlanıyorum.
Bak, bak.
Bunu ben mi yiyeyim?
Sen.
Bana da bu düştü.
Ben.
Peki. Hadi sen oyna bakalım babacığım.